Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Esenler Otogar'da alt katta dolaşıyorduk. Biliyorsunuz Kamil Koç'u 2020 yılında Flixbus satın almıştı. Şu anda yavaş yavaş Flixbus'a dönüyor Kamil Koç arkadaşlar. Çoğu araçlarda Flixbus oldu. Ve şu an bu Eslem Turizm'e ait araçlar tamamen yeşil kaplandı ve Flixbus oldu. Şu anda görüyorsunuz önde Kamil Koç yazıyor. Hazır yakaladık, çekelim dedik. Kısa bir tanıtım yapalım. Şöyle Bucureşti, Almanya, İstanbul, Bükreş çalışıyor biliyorsunuz. Şuradan araya girip gösterelim. Araçta kimse yok. Bir riski olsaydı içinde çekerdik ama maalesef dıştan kısa bir gösterelim. Valla bayağı güzel olmuş. Kamil Koç'u da böyle görmek istemezdik ama yani tamamen Flixbus oldu. Hatta şu an şu Kamil Koç logolarının altında Flixbus logoları gelmeye başladı. Bu Eslem Turizm araçları da tamamen yeşil kaplandı ve Flixbus adı altında oldu. Şöyle uzaktan bir gösterelim. Farklı bir içerik olmuş. Vallahi araç güzel olmuş ama bakın Flixbus yazıyor tamamen. Yanlarda da Kamil Koç. Ne yapılan Tourliner 2015 model bunlar sanırsam. Aynen bunlar en son kasa 2015. Bayağı temiz. Şuradan da bir gösterelim. Kamil Koç Flixbus arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Tamamen yeşile kaplanmış. Şöyle bunlar Bükreş çalışan araçlar arkadaşlar. Eslem Turizm'e ait arabalar. Bir tane Citiliner vardı kaplanan aynen. Yeşil bir de bu var. Şöyle görüyorsunuz. Flixbus Kamil Koç. Şöyle aracı gösterdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.